Arkadaşlar bugün ee, Hakan'ın oyunuyla başlıyoruz. Hacksaw'dan Stormforge oyunu bu arada. Çok bilindik bir oyun değil, o yüzden söyleyeyim dedim. Hacksaw sağlayıcısının. Şimdi Hakan e, fena bir şekilde Hacksaw ve No Limit'e sardı. Aa şey mi lan bu? Vikings karakterleri lan bu. Lagertha. Önceki de Floki'ydi. Şimdi anladığım kadarıyla buralara gelen Wild'lar geliyor böyle. Okey. üç x oldu. Hep bir tane mi kalacak lan peki? üç spin kaldı. Ha gayret. Son spin'e giriyoruz şu anda. Gergin bekleyiş. Aha! Uzatma geldi. Aa uzatma değilmiş bu. Pardon pardon şey. Şu şundan gelmiş. Güzel oyun lan aslında, ben bunu deneyebilirim ha. Ha, bir de bunlar kalıcı oluyor ama son spin'de gelmesi birazcık kötü olmuş. Baba son spin'de gelmeseymiş. Oğlum bu arada on üç bin lira aldı lan. iki liraya on üç bin lira aldı. Bak son spin'de gelmeseydi garanti maksimumda herhalde. Harbi garantiydi. Neyse tebrik ediyorum. Bir sonraki oyuna geçelim.
Evet.
Hadi bakalım. Kimin oyunu? Mur Aha şeyli. Big Bass olan spinner ama şeyli, elmaslı. Hadi bakalım. Her spinde iki bin beş yüz lira cebe atacak zaten adam. Hadi Chico. İster misin beş bin lirayla ayrılsın? Sadece bir kere vuruyormuş. bin x. Tak. Bu Big Bass olan spinner'ın maksimum da hayvan gibi yüksekti diye hatırlıyorum ha. on beş bin x olabilir. Ya da on bin x. Hop yedi bin beş yüz. on bin var mı? Var tabii. on iki bin beş yüz var mı? Var tabii. Vay arkadaş vay ya. Böyle bitti mi lan yoksa? on beş bin olduk.
Var mı on yedi? Çıkar mı on yedi? Kendimi açık arttırmada gibi hissettim ya. Oo, ikinci. Aa, küçük elmas lan ama. Olsun. Olsun. Küçük elmas küçük elmas. Hoş paradır. yirmi bin var mı peki be? Helalinden. Aa, bitti galiba. Son şey. Oo, sonda geldi. Güzel. yirmi bir bin lira oldu neredeyse. Hatta şimdi olacak yirmi bir. Bir daha gelse yirmi bir, yirmi üç. Var mı yirmi üç? Oh. Tabii var. Maşallah. Amanin. E yirmi üç çıktıysa yirmi beşte çıkar be. Vallahi çıktı ha. Hadi bakalım. beş bin x'i gördük. Vallahi beş bin x'i gördük arkadaşlar. Dur bakalım on bin x'e kadar gideceğiz mi acaba? Oğlum bundan böyle maksimum oluyorsa da amma uzun sürer ha. Aa, bitti. beş bin x'le Murat'ı uğurluyorum. Tebrik ederim. Güzel kazanç valla. Evet arkadaşlar, Serkan'ın oyununa geldim. Zeus versus Hades. Oh, en sevdiğimiz oyunlardan. Vallahi çok severim ya. Farmlaması da ayrı bir güzeldir ha. Tek başımayken böyle farmlamaya bayılırım şu oyunu ya. Hop yirmi beş x. Var mı peki şuraya bir yüz x falan? Şuraya da olur. Oyalama bizi be. Oha gel. Ay kaç ne diyorsun sen? Tüh, altı x aldı. yirmi beş. Oo, yirmi beş aldı. Çok iyi. Zeus da var şurada. Bak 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 sen paralara bak. Daha adam beş spini var ha. dört bin x. Kaç geldi? iki bin de buradan. Oh. Burada güzel.
Aha maşallah ya. Hep Zeus geliyor ha. on bir bin oldu bu arada. Maxim gelir mi? Vallahi Maxim geldi galiba ha. on beş bin X. Aa geldi. on beş bin X. Tebrik ederim. Serkan vallahi tebrikler. Evet. Arkadaşlar Bounty Gold oyununa geldim. Bu oyun ne lan? Ha ben bu oyunu biliyorum. Oy harbi mi diyorsun? Ben bu oyunu biliyorum ya. Şuraları yavaş yavaş açıyorsun falan filan. Şey vardı ya. Hmm, Gold Party değil de neydi lan o? Bir tane oyun vardı böyle. Dört katmanlı, ona benziyor. Gold Party'ydi lan galiba oyun işte. Ha Gold Party'ydi aynen. O da iğrenç bir oyundur ha bu arada. Gold Party'yi hiç sevmem. Cidden çok böyle cringe bir oyun ya. E hadi bakalım. Devam Beçko. Bunların hepsini doldurunca mı jackpot kazanıyordu? Yoksa nasıldı? Mesela bir karedeki tüm her yer dolarsa beş yüz liralık jackpot mu alıyor? Nedir yani olay? Hadi lan diğerinin de kilidini aç bari. Bir tane gelirse diğerinin kilidini de açacak. Gelmiyor da ha. Geldi. Geldi. Hiç büyük para da yok ha. Bakıyorum hep bir lira iki lira. Nerede vuracak bu, bu adam parayı ya? Hmm, bak şurada bir tane iki yüz elli var. Bir tek o. Bu oyunu bu arada kim yolladı? Bana Stars Black diye bir arkadaş yollamış. Stars Black. Ulan beni hiç sevmiyorsun değil mi? Allah çarpsın bu adam beni var ya gram sevmiyor ha. Şeyliğine bu oyunu atmış bana. Neyse devam lan. Devam anasını satayım.
Hayatta oynamayacağım oyunlar listesine eklenmiş bir oyun bu arada arkadaşlar bu. Haberiniz olsun. Kral daha ne kadar devam edeceğim? Tek tek atma işte ya. Madem parayı vereceksin bu adama. At işte tek spinde lapur lapur. Neyin şovu bu ya? Her şey beş x kazanır diyor. Öyle miymiş? Bunların hepsini beş ile mi çarpacak lan? Öyle mi olacak? Ne olacak? Ya gidip buradan umarım bin x falan almıyorsundur ha. Vallahi bak. Ha böyle çarpıyor. Tamam, hepsine beş x koyuyordu. Bu arada harbiden bin x falan aldı ha. Yo, bin x'i geçti. Şurada bin iki yüz elli zaten var tek başına. Ama ben sana söyleyeyim, toplasam burası bin beş yüz lira falan ediyordur. He, bin altı yüz. Tüh, yazıklar olsun be. Yarım saattir bin altı yüz elli beş x için izlemişiz. Az önce adam beş saniyede max win aldı.
Oha!
İzleyeceğim ya hazır açmışken. Normalde geçiyordum böyle olunca ama. Normal. Aa yapma lan. Geliyor galiba. Bir uzatmalı daha. Şuradan bak tak. Bunu izleyeceğiz ya. İbrahim'den geliyor. Sugar Rush. Arda arda. Bak hep şuraya, şuraya yoğunlaşsak ya. Şuraya yoğunlaşıp bir maksimum buradan koparmaz mıyız ya? Ha bak şuradan morlar. Ah be. Uzatma gelecek herhalde. Oo, kaç para la? bin lira. Yo, para etmez. Uzatma kesin gelmesi lazım. Kesmez burası. Aha. Oha. Orayı buraya yirmi bin mi verdi lan? Vay be. Harbi diyorum vay be ya. Bura nasıl yirmi bin verdi ya? İyi lan iyi. Uzatmayacak da. Evet uzatmayacak ya. İbrahim tebrik ediyorum. En sevdiğim Sugar Rush oyunlarından biri oldu. yirmi bin beş yüz lira. Güle güle harca. Şimdi arkadaşlar Hakan'ın oyununa geldim. No Limit City'den e, Deadwood X Nudge oynamış. Hakan bu arada bizim Telegram'da manyak gibi her gün e, şey atıyor. Videolar atıyor. Hızlandırabiliyor muyuz lan bunu? Hızlandırmayayım dur. Her gün adam No Limit Hacksaw. No Limit daha çok hatta. No Limit'e bir sardı. Kazanıyor da abi de yani şey de değil. Çatır çutur kazanıyor adam her gün ya.
Ama her gün ha bak. Şakası söylüyor. Her Allah'ın günü adam bir şey atıyor ya. Oha geldi. De burada geldi. Bak bunlar yükselecek buraya. Burada geldi mi? Hop burası yükseldi. Burada yükseldi. Tertemiz. Tertemiz. Kaç para? iki liradan bir daha. Hop tıkladım. iki bin altı yüz doksan lira oldu toplamda. Böyle de bitti herhalde değil mi? Aynen. İyi. sekiz spinde iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz lira. Hakan tebrik ediyorum. Hakan'ın daha bir sürü vardı. Sıra gelmedi. Daha gelecek. Onlara da gelecek. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in oyunuyla devam ediyorum. Ee, o Starlight bin.
Spins.
Starlight binde en çok istediğimiz şey tabii ki de bin x. İnşallah görürüz.
Let's go. Lightspeed.
Vallahi inşallah görürüz.
Star Kiss. Lightspeed. Sweet.
Aha uzatma geldi. Püh. Uzatma yerine bin x alsaydık daha iyiydi ya. Arkadaşlar bak bu arada bin x demişken aklıma geldi. bin x ve üzeri kazançlarınızı yayınlıyorum. Ee, oha bir uzatma daha yok lan artık. bin x üzeri kazançları yayınlıyorum. Ee, varsa atın yani. Nereden atacağım diyorsanız da ben yoruma link bırakıyorum zaten. Oradan hem oynadığım siteleri paylaşıyorum hem de şeyi paylaşıyorum. Telegram linkimin. Telegram'a gelip paylaşabilirsiniz. Telegram'ım yok hiçbir şekilde ben şey yapamıyorum diyorsan yorum at lan. Vallahi bak. At yoruma paylaş, ben yorumdan da alacağım.
Magnificent.
Sıkıntı yok. İlla Telegram'dan şey yapmaya gerek yok. Yani yüklü değilse Telegram diye söylüyorum.
Celestial Bliss.
Şimdi şuraya bin x gelmeyecek mi? Yoksa bu adam böyle kıtır kıtır mı ilerleyecek? Ne yapacak? Hani otuz x, kırk x falan.
Lightspeed. Glorious.
Hadi bakalım Chico.
Comet Blast.
Vallahi hadi bakalım Chico yani.
Nice. Celestial Bliss. Stardust Magic.
Oğlum ne yapacak? Son spin'de bin x falan mı atacak tekte ya?
Celestial Bliss.
Hı? Nedir bunun raconu?
Hem mübarek adam. Oo, çarpan. Aa varmış zaten lan. E bir dakika seksen, kırk. Yok lan yine de para. Oo şimdi eder işte.
Stardust magic. Cool.
Kaç para yaptı burası? yedi bin iki yüz. Aha ucu ucuna da olsa adam geçti ha. Ulan bak ucu ucuna da olsa bin x'i geçti bak görüyor musun?
To the stars.
Tamam çarpan marpan atmayacak herhalde, böyle bitirir oyunu. Ama iyi güzel.
Celestial bliss. Congratulations.
Evet tebrik ediyorum. Bir tanecik daha oyun alayım. Ondan sonra Hakan'ın oyununa geldim.
Arkadaşlar.
No Limit City'den e, Deadwood X Nudge oynamış. Hakan bu arada bizim Telegram'da manyak gibi her gün e, şey atıyor. Videolar atıyor. Hızlandırabiliyor muyuz lan bunu? Hızlandırmayayım dur. Her gün adam No Limit Hacksaw. No Limit daha çok hatta. No Limit'e bir sardı. Kazanıyor da abi de yani şey de değil. Çatır çutur kazanıyor adam her gün ya. Ama her gün ha bak. Şakası söylüyor. Her Allah'ın günü adam bir şey atıyor ya. Oha geldi. De burada geldi. Bak bunlar yükselecek buraya. Burada geldi mi? Hop burası yükseldi. Burada yükseldi. Tertemiz. Tertemiz. Kaç para? iki liradan bir daha. Hop tıkladım. iki bin altı yüz doksan lira oldu toplamda. Böyle de bitti herhalde değil mi? Aynen. İyi. sekiz spinde iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz lira. Hakan tebrik ediyorum. Hakan'ın daha bir sürü vardı. Sıra gelmedi. Daha gelecek. Onlara da gelecek. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in oyunuyla devam ediyorum. Ee, o Starlight bin.
Spins.
Starlight binde en çok istediğimiz şey tabii ki de bin x. İnşallah görürüz.
Let's go. Lightspeed.
Vallahi inşallah görürüz.
Star Kiss. Lightspeed. Sweet.
Aha uzatma geldi. Tüh. Uzatma yerine bin x alsaydık daha iyiydi ya. Arkadaşlar bak bu arada bin x demişken aklıma geldi. bin x ve üzeri kazançlarınızı yayınlıyorum. Ee, oha bir uzatma daha yok lan artık. bin x üzeri kazançları yayınlıyorum. Ee, varsa atın yani. Nereden atacağım diyorsanız da ben yoruma link bırakıyorum zaten. Oradan hem oynadığım siteleri paylaşıyorum hem de şeyi paylaşıyorum. Telegram linkimin. Telegram'a gelip paylaşabilirsiniz. Telegram'ım yok hiçbir şekilde ben şey yapamıyorum diyorsan yorum at lan. Vallahi bak at yoruma paylaş, ben yorumdan da alacağım.
Magnificent.
Sıkıntı yok. İlla Telegram'dan şey yapmaya gerek yok. Yani yüklü değilse Telegram diye söylüyorum.
Celestial bliss.
Şimdi şuraya bin x gelmeyecek mi? Yoksa bu adam böyle kıtır kıtır mı ilerleyecek? Ne yapacak? Hani otuz x, kırk x falan.
Lightspeed. Glorious.
Hadi bakalım Chico.
Comet Blast.
Vallahi hadi bakalım Chico yani.
Nice. Celestial Bliss. Stardust Magic.
Oğlum ne yapacak? Son spin'de bin x falan mı atacak tekte ya?
Celestial Bliss.
Hı, nedir bunun raconu? Hem mübarek adam. Oo, çarpan. Aa varmış zaten lan. E bir dakika seksen, kırk. Yok lan yine de para. Oo şimdi eder işte.
Stardust Magic. Cool.
Kaç para yaptı burası? yedi bin iki yüz. Aha ucu ucuna da olsa adam geçti ha. Ulan bak ucu ucuna da olsa bin x'i geçti bak görüyor musun?
To the stars.
Tamam çarpan marpan atmayacak herhalde. Böyle bitirir oyunu. Ama iyi güzel.
Celestial Bliss. Congratulations.
Evet. Tebrik ediyorum. Bir tanecik daha oyun alayım. Ondan sonra kaçalım ya. Arkadaşlar. Ee, kimin oyunu bu? Burak'ın oyununa geldik. Oo bak bu da dede bin ha. Yani bu da derken bin diye dedim. Aha başlangıca bak. Vay Allah Max Win gelecek ya. O kadar belli ki yemin ediyorum. Yardırıyorum evlam derken bir anda çarpanlarda düşüşe geçtik ama hani inşallah sonunu getirir ya. Vallahi çarpanda düşüşe geçtik ha. O bir de yirmi dört liradan. Ya yüz x'e iyi hoş ama hani bin x gelse çok tatlı olurmuş be. elli x daha geldi. Vallahi bir bin x görseydik güzel olurdu be. Ay taçlar yedide mi kaldı az önce? Max'ini alır inşallah ya. Vallahi bak Max'ini alamazsa bu oyun çok üzülürüm ha. Bir de ilk spin'de adam beş yüz x falan kaçırdı. Geliyor geliyor. Ana ikinci, üçüncü beş yüz x kaçtı. Bak sen şu işe. Lan Max'ini alamayacak galiba ha. Vallahi bak. Hadi burada beş yüz x.
O da olur be. Kaç kuruş buradan? otuz altı binde böyle. Üü, güzel. Ama Max Win çok zor ya. yirmi dört liradan bile. Aha. Aha. Vallahi geliyor ya. Kupalar da gider. Oy baba sen ne yapıyorsun ya? Oğlum hala patlıyor bir de lan. elli tane çarpan var. Bak morlar yedide kaldı bir de. yüz sekiz. Abi paraya bak ya. on bin x'i geçti. on bir bin x mi oldu? Ne oldu? Öyle bir şey oldu. Tebrik ediyorum, o güzeldi ya. Max Win'i ucundan kaçırdı ama Allah'tan bunu aldı abi. Adam kırk elli bin liradan iki yüz altmışa çıktı. Arkadaşlar ee, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala da şu an izliyorsanız da bir abonelik çakarsanız çok mutlu olurum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Bay bay.